Tamam açtım. Dondu ha. Bitik operatör, iyon enerji kılıcı. Evet. Güzel. Bitik operatör fena değil. Çöp. Bu ne? İlk kez gördüm diyebilirim.
O kötü değil yani.
Ya o Ghost'a paramı vereceksin ya.
Kullanma.
Boş ver. Vandalı. Bu ne?
Parası olmayanlar alabilir.
Öyle.
Sarı...
Mavi girsin açarız.
Neyden başlayacaksın? Sarı mı mavi mi?
Ben direkt maviden başlayacağım abi, en kötüden.
Tamam.
<laughs> Açıyorum.
Geldim sayılır.
Gösterişli Judge. İdare eder. Ben Judge kullanıyorum.
Çok çok gösterişli değil.
Frenzy.
Frenzy.
Bendeki daha iyi.
Taş bence.
Yani her şu Phoenix'in mi ne var ya, o daha güzel.
Daha da iyi.
Bu ne?
O kaşko.
Allah'ım.
Yani operatörü olmayanlar için iyi.
Güzel aslında bu.
Yok be. Kartı alırım, bunu almam.
Ama karttaki daha da iyi.
Karttaki operatör daha. En azından bir sürü şey veriyor. Oğlum bu
Aynen ya.
Bir tık operatör.
bitik operatörü bedava mı veriyorlar lan, ben anlamadım.
O değil.
Merkeze çıkıyor.
Bana ne kadara geldi?
Oo, Cesur Yürek.
Yani fena değil. İndirimde okey.
Ben severim abi öyle deme.
Güzel değil ya.
Severim.
İndirimi de okey, güzel. Bu ne?
Bir parça. Kullanmam.
Bak çok güzel.
Eldiven.
Boş. Tıkladım buraya. Oy oy. Bu ne oğlum?
Açtın mı? Dur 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 bekle.
Yok.
Ha.
Şey.
Daha gelmedik ama.
Yani turun pembe çıktı hepsi.
Ananı oha.
O yüzden diyorum.
O ne oğlum? Ama normal abi, senin hesapta yüksek vandal yok ya.
He, iyi gelmiş.
Hem öyle hem de bana bak, iki gece pazarımdır, üç gece pazarımdır sürekli mavi falan çıkıyordu. Biraz dedi herhalde yeter lan dedi oyun herhalde.
Hı.
Nereden başlayayım, sağ mı sol mu?
Bence sağdan başla.
Hadi bir, senin için bir tane sağdan açtım.
En son.
Bu ne? Bok. Soldan mı? Bir tane de soldan açtım.
O Guardian güzel.
Bu şey miydi lan? Oyuncak gibi olan mı? Bak bunu bir düşünebilirim ha.
Evet.
Onu bir düşünebilirim. Ee, ben de şu sarıyı açayım bari. Sarıdan kurtulalım. Ben bıçak almıyorum zaten. Kasatura geldi. Bu ne oğlum ya? O zaman Hasan sana bunu mu açıyorum?
Gönder gelsin abi.
Bu mu?
Yok.
Yok bir yandaki. Aa bak güzel.
Bir fena değilmiş yükseltmesi. Neyse ona sonra bakarız. Sana bu bana olsun.
Bunun yükseltmesi yok abi.
Bu bana olsun. Bunu da sana açayım. Oğlum bu, bu Marshall nedir ya?
Bu daha da iyi.
Tamam tamam.
Bu daha da iyi.
Yok tamam da ben oynamıyorum ki. <laughs> Gidir Marshall çıkıyor.
Can abi o şansına denk gelirse oyunda bir yerde renk değişiyor.
Bu ne oğlum? Bu kadar şeyden bunlar mı çıktı ya?
Farkında mısınız? Hepimize sadece bir tane ananın ki abi Phantom'ı alırım ben ha.
Bu Phantom'u zaten ya zaten bir Phantom var burada. Ben başka bir şey göremedim. Ben o hani bir ihtimal bu.
Phantom çok iyiymiş.
Hani ama
Ya o iki, iki seviyeye tıklasana onda.
Marshall oynamıyorum. Ya baksana sen
Hangisini açayım?
Herhalde.
sende mesela bir tane turuncu var yani.
Gel
Aç lan bu sefer bıçaktan başla ya.
ben de
Bakarsın.
Aa.
Aa bu güzel.
Çok iyi lan.
Değil mi? İndirimi de çok iyi gelmiş Hasan.
kredi.
yüzde elli.
Yani kırk sekiz elli zaten el- ben elli görmedim hiç zaten kırk sekiz gördüm maksimum.
Ama yeşil gelmiş.
Çok iyi oğlum bu.
Bir şey diyeyim mi? Bunu bu harbi güzel. Yani ben bıçaklar arasında bunu beğeniyordum. Şey efekti de güzel çünkü.
Evet İsot söyle.
Geç kanka.
Hadi bakalım kırmızı da onu aç. Ben orada bir tane yeşil var onu istiyorum kendim. Sen kendini aç.
Buldum abi.
Çöpü aradan çıkarak diyecektim.
Güzel.
Mehmet.
Yani çöplerin içindeki o okey gibilerden biri.
Bak. Sağ
Öyle İso.
sağdakine.
Söyle Can abi.
Ortadakini aç bari öyle gidelim. Boşalta boşalta gidelim. Flash Odin. Flash çok flash.
Bu hesapta sadece şu çok iyi.
Vallahi bu yemin ediyorum.
Bu da alınır. Ama
Şey, az önce de buzul
senin bana da bir tane mavi yolla.
az önce de buzul Odin mi ne bir şey çıkarmıştım birinize.
Ben de flash odin çık.
Ben de bunu
Ha Flash Odin mi? O da buna benziyordu zaten.
alınır.
Ha
Aa güzel.
Bin kırk.
indirimi de çok iyi. İndirimi gerçekten iyi.
Can abi söyle.
Sağdaki onu bari götürdü onu bana versin.
Bana da üçüncüyü aç.
Yani shorty değil de bak şu bir şey değil mi? Şu şerif olsa çok mükemmel. Oo ulan şerif dedim şerif geldi lan.
Aslında <laughs> İsmail'de var ama bu. Aa bana gelse alırım ben bunu.
Bunu mu?
Evet.
İndirimden dolayı mı?
İndirimden dolayı ben seviyorum bunu.
Ha, biraz tip şeye benziyor da o yüzden dedim.
Açıyorum.
Metin gibi bizimkinden de bu.
Benim burası full pembe çıktı Mehmet ama çöp çıktı. Bıçaktan başla ya.
Açıyorum o zaman Can abi. Tamam mı?
Sarı genelde bıçak diyorlar ya.
Aynen yapıştır.
Hadi böyle seninle de böyle bir şans deneyelim. Bu ne?
Kötü.
Oğlum aha kırk sekiz kırk dokuz çıktı lan.
Parlıyor Yavaş yavaş yükseliyor, farkındasın değil mi?
Ha, maksimum kırk sekiz görmüştüm, kırk dokuz çıktı. Bu ne? Normal normal tekli daha iyi.
Rüzgar yapıyor. Boş. Daha iyi abi.
Ya, para vermem yani o yüzden de.
Ananınki ya. Bana gelse ya şu. Bana gelse direkt alacağım.
Oo, İndirim de çok iyi Mehmet. Yoksa yoksa kaçırma.
Bana gelse direkt alacağım biliyor musun?
Bunu düşün, bunu düşünüyorum şu an.
Ba şu an vallahi bin lira iki yüz elli lira lan, bir şey olmaz, ne olacak?
Alacağım.
Kanka senin,
Ben zaten iki yüz elli var. Ben zaten iki yüz elli var.
Tamam.
sana bir şey diyeyim mi? Senin yerinde olsam alırım.
Hemen bin, bin çek al olsun.
Alacağım alacağım. Tamam abi başlıyorum.
Ya sıradan devam et ya böyle. Ama Vandal'ı kaçırma. Güzel. Bu ne? Boş. Kez gördüm. Yani şimdi bak bir ona bak bir ona bak. kırk gelmiş bir de. Ulan buna seksen gelse gene almam.
<laughs>
<laughs>
seksen gelse alırsın abi.
Ya seksen gelse tabii yüz, yüz falan olacağı için alırım. Da. Ama bu çok iyi Mehmet bu. Yani bir de kırk üç gelmiş.
Bunu al kanka.
Diyorum.
Tamam. Hangisinden başlıyorsun? Ondan olur.
Önce yeşili açayım. En dandiği yeşil. Tamam, bundan kötü çıkacaktı zaten. Bir taktik uygulayacağım.
Tamam.
Sol.
Bence bundan sonra taktiği boz ve sarı yap.
Can abi emin misin? Bu ne lan? Onun ne güzel lan bu. Bu maymun maymun lan bu.
Ha bu fena değil gibi evet. Birisine daha çıkmıştı bugün.
Tamam bunu açtım. Bu ne ya?
Nasılsın bıçağı?
İndirim çok güzel geldi de. Beş etmez.
Yok lan güzel değil.
Değil mi? Asil Vandal.
Aa asil değil mi bu? Bence ben asil sevmiyorum. Aa bu bana geldi ha.
Oo, aa, bunun operatörü gelse alırdım ya.
Bu bana geldi lan Ahmet. Alayım mı?
Marshall abi. Bok geldi bana ya.
Burası nasıl? Burası da fena değil.
Discord açılmayacak.
Niye?
Hızlı mı açıyorsun?
Resmi bir kaynaktan
Farklı bir taktik denedim.
şimdi.
Oğlum şey ilçe başkanı mesaj atmış ya.
Olur. Olur olur yeriz.
Bu ne ya?
Oy.
Ha bakmadım.
Ah be kırk sekiz. Bu neydi? Forsaken Van'da.
Aa, o, o, o iyi.
Güzel gelmiş abi. Phantom alınır.
Tamam başlıyorum. En kötüsü buydu değil mi?
Kötü lan.
Fark etmiyor. Kaf Bence sağdan başla sola doğru git.
Can abi sen söyle. Sıra sıra sen söyle.
Sağdan başla sola doğru git diyorum işte.
Ahmet benim bir şey
Açıyorum. Açtım.
Bekle Özlem bekle.
Oy.
Ahmet şu en baştakini açıversene Ahmet.
Bu ne lan? İlk göz gördüm.
Açtım. Can abi o bu güzel lan.
Ay. Oy. Evet.
Bu fena değilmiş.
Can abi bunda büyük mü hissediyorsun küçük mü?
Küçük.
Büyük.
Ben kutumda küçük hissediyorum.
Ben büyük hissediyorum.
Küçük.
Büyük indirim.
Küçük. Bak bunun ikinci de büyük hissediyor.
yüzde on.
Baş
Bak büyük
dört.
çıktı.
geldi. Bak büyük geldi.
Kötü çıktı.
Bana kim yazıp yazıyor?
Oy.
Ya Özlem bana niye yazıyor?
Oy.
Bu neydi? Ar Ha, fena.
Ben Phantom.